Bare Knuckle F C yani çıplak el boksu son yıllarda Amerika'da en hızlı yükselen spor organizasyonlarından birincisi olmayı başardı. M M A ve boks dünyasında tanınan birçok isim Bare Knuckles'a geçiş yapıyor. M M A'den Bare Knuckles'a geçiş yapan son isimlerden biri ise Murat Kazgan oldu. Bare Knuckle F C her ne kadar sadece beş senelik bir tarihe sahip olsa da şimdiden prestijli bir organizasyon olma yolunda sağlam bir şekilde ilerliyor. Bu yüzden Murat Kazgan'ın Bare Knuckles'a girişinin genç Türk sporcular için önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Başarılı olduğu takdirde Khabib'in Dağıstanlara açtığı yol gibi kendi de genç Türk sporcular için bir yol açabilir. Bare Knuckle F C Nisan iki bin on sekizde eski Amerikalı boksör David Feldman tarafından kuruldu. Ancak küçük bir sorun vardı. Çıplak el boksu Amerika'da bin sekiz yüz seksen dokuzdan beri legal değildi. Yaptığı çalışmaların ardından gerekli izinleri almaya başaran Feldman, iki Haziran iki bin on sekizdeki Bare Knuckle F C bir kartı ile tam yüz yirmi dokuz yıl sonra Amerika'daki ilk çıplak el boks etkinliğini Wyoming eyaletinde gerçekleştirdi. iki dakikalık beş round üzerinden karşılaşmaların gerçekleştiği Bare Knuckles'ta geleneksel bokstan alışık olduğumuz kare şeklindeki ringler mevcut değil. Bunun yerine yuvarlak bir ring kullanan Bare Knuckles, karşılaşmaların daha hızlı ve heyecanlı geçmesi için bu dizaynı tercih ettiklerini dile getiriyor. Bu iki belirgin faktörün dışında geleneksel bokstan bildiğimiz kural ve yasakların hepsi Bare Knuckles'ta geçerli. Ancak bahsetmek istediğim bir konu daha var. Risk faktörü. Sporcuların elinde herhangi bir eldiven olmadığı için atılan bütün darbeler derin kesiklere ve ciddi sakatlıklara neden olabiliyor. Sadece yumruğu alan değil, eldiven olmadığı için yumruğu atan tarafında karşılaşma esnasında elinin kırılma riski var. Ring içerisindeki ölüm tehlikesi de risklerden bir diğeri. Justin Thornton, Bare Knuckle F C yirmi kartında çıktığı karşılaşmada ağır bir şekilde knockout olduktan sonra sakat kalmış, altı hafta hastanede yattıktan sonra ise hayatını kaybetmişti. Bu olay Bare Knuckle F C'nin medyada ciddi şekilde eleştirilmesine neden olmuştu.
First of all, is anybody shocked? I mean, in, in bare knuckle fighting, I'm not a big fan. And, and you know,
Ancak her ne olursa olsun Bare Knuckles büyük bir potansiyele sahip ve ben gelecek yıllarda ismini daha fazla duyacağımıza inanıyorum. Bare Knuckles'ı Türkiye tarafından değerlendirmek gerekirse, Murat Kazgan dün gece Bare Knuckles'ta çıktığı ilk karşılaşmada müthiş bir galibiyetle ayrıldı.
Vuruş yapmayı deniyor. Şimdi bir sol sağ daha geldi ve knockdown'a ulaştı Murat Kazgan. Yüzünde açılmalar var Jordan.
Kazgan Bare Knuckles ile üç maçlık bir kontrat imzalamıştı. Geriye kalan iki karşılaşmasında da benzer bir performans sergilerse hem kendi iyi bir kontrat daha kapabilir hem de videonun başında bahsettiğim gibi genç dövüşçüler için böyle potansiyelli bir organizasyona kapı açabilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Murat Kazgan'ın Bare Knuckles'a katılmasının ardından internetteki kaynaklara baktım ama Bare Knuckles hakkında Türkçe pek bir kaynak bulamadım. Bu yüzden böyle kısa bir video hazırlayarak insanları Bare Knuckles hakkında bilgilendirmek istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bu şekilde içeriklerin daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz.